Bizi rejiden konuşturmuyorlar.
Evet.
Alo. Hoş geldiniz.
Alo.
Buyurun. Alo.
Efendim saygılar sunuyorum.
Bir mukabele.
Efendim saygılar bizden size.
Bir mukabele.
Buyurunuz.
Ee, saygıdeğer hocam ve Nur Hanım. Her ikinize de ayrı ayrı saygılarımı sunuyorum efendim.
Buyurun.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bayılırım, bayılıyorum böyle kibar adamlara. Bak nasıl nasıl kibar.
Estağfurullah efendim.
Görgü gibisi yok.
Ee, gerçekten çok önemli e, konulara değiniyorsunuz.
Eşinize karşı da böyle misiniz? Beyefendiciğim evli misiniz?
Efendim?
Evli misiniz?
Evliyim tabii efendim.
Eşinize karşı da böyle kibar mısınız?
Efendim ziyadesiyle e, ben 38 yıllık evliyim.
Ziyadesiyle.
Bayıldım.
Ziyadesiyle.
İkimiz de yüksekokul mezunuyuz. Kendi çapımızda bir bürokrat emeklisiyiz.
Hı hı.
Maşallah.
Ee, evliliğimizin ilk yılı dahil evlilik e, yıl dönümlerimizi evimizde geçirmedik.
Ne güzel.
Maşallah.
Gerektiğinde otellerimizde, gere, otellerde, gerektiğinde tatillerde bu şekilde. Yine özel günlerinin hiçbirini e, es geçmem.
Süpersiniz.
Dini bayramlarımız dahil.
Peki bize bağlanma gerekçeniz nedir?
E, Efendim oraya geleceğim. Efendim evliliğimizin ilk yıllarında malum gençliğin verdiği o zamanki e, haleti ruhiye diyeyim. Eşime ben e, birkaç defa şiddet uyguladığım oldu.
Böyle kibar bir erkek. Bu bende çelişki
Evet.
Şaşırdım.
oldu şimdi.
Çok şaşırdım.
Evet, e, o e, işte o günün şartları 38 yılı kastediyorum.
Nasıl şartlarda onlar?
Da, efendim o işte o e, eşimin e, çocukluktan gelen biraz siniri ve asabiyeti var.
Hı.
Ailesinden gördüğü şiddeti devamlı anlatıyor. Herhalde onların tesiri olacak ki bazen de insanoğlu etten kemikten malumların sinir sisteminden yaratıldığı için ister istemez e, bir anda bardak taşıyor.
Gençlik hataları diyorsunuz.
E, ama bunun tabii ben e, e, evliliğimin ilk yılları diyorum. Daha sonra asla böyle bir şey yapmadım.
Tamam peki dinliyoruz sizi.
Ama eşim daha sonra buna benzer şiddetleri belki yüzlerce defa yapmıştır bana.
Sizi mi dövdü?
E, elbette tabii mesela döver, vurur, bilmem ne yapar, siniri geçene kadar her şeyi yapabilir. E, yaralama dahil bazen ufak tefek. E, eşyalara zarar vermek dahil. Bu tür şeyler oluyor ama ben eşimin rahatsızlığına bağlıyorum. Eşimin e, eşime duyduğum saygıya bağlıyorum.
Uzmana gittiniz mi?
Çocuklarıma ve torunlarıma bağlıyorum. Hep alttan alıyorum. Halen de öyle.
Peki yani şiddet bak yani ne erkeğin ne de kadının şiddeti yani hiçbir şekilde onaylamıyoruz burada.
İşin ilginç tarafı daha önce
Ama şunu öğrenmek istiyorum.
tabii efendim asla.
Hangi olayı yaşadıktan sonra eşiniz size böyle şiddet uyguluyor? Ne yapıyor? Terlik mi fırlatıyor? Yastık mı fırlatıyor? Ne yapıyor? Ya da sözlü, sözlü şiddet mi yapıyor?
Efendim sözlü şiddet zaten oluyor. Orada bir sınır yok yani eşim tarafından sözlü bir sınır yok. Ee, orada e, sinkaflı küfürler dahil oluyor.
Ama bunlar işte ben e, söylüyorum ya bu eşimin rahatsızlığına bağlıyorum. Eşim ayrıca tedavi alıyor.
Heh.
Anladım.
Psikiyatri tedavisi alıyor.
Şimdi oldu. Şimdi
Peki.
Şiddet uyguladığı zaman çoğu zaman çok sinirlendiği zaman da affedersiniz ben sizi öldürsem dahi ceza almam.
oldu. Rahatsızlığından.
Çünkü benim raporum var gibi
Evet. Anladım olayı ben.
Aa, ee?
tehditlerde bulunuyor. İşin daha şeyi tarafı son mesela yaklaşık 4-5 yıldır affedersiniz cinsel ilişkimiz de yok mu eşimle.
Tamam.
Yine ondan ondan gelen e, tepki veya da karşılık vermeme olayı.
Am- Anladığım kadarıyla yalnız
Bir dinleyelim İnci ablacığım.
Ondan sonra mesela diyor ki işte e, ben e, sonra e, işin daha ilginç tarafı gerek yakın çevremiz, gerek akrabalarımız, gerek komşularımız tarafından da herkes tarafından örnek alınan bir aileyiz. Gerek çocuklarımızla, gerek torunlarımızla
Peki etrafınızdaki insanlar karınızın sizi dövdüğünü biliyor mu?
asla.
Bakın ha- nasıl hayatlar var görüyor musunuz?
Asla.
işte paspasın dışına
Aslında örnek çift ama
Asla.
taşırmıyorlar tabii.
kapıyı kilitlediğin zaman içeride neler yaşanıyor?
Ama
Tabii.
tabii ama şu da var bakınız. Gerek eşim olsun gerek ben olayım. 38 yıllık evliliğimizde asla birbirimizin kusurunu bir başkasına söylemedik, söylemeyiz.
Söylemediniz.
Hep iyi yönlerimizi söyleriz, hep iyi hallerimiz.
Peki burada e, uzmanımıza sormak istediğiniz nedir?
Efendim?
Uzmanımıza sormak istediğiniz nedir?
Efendim uzmanımıza Ayşe Hanım özellikle sormak istiyorum.
İnci Hanım'a. Hı hı.
E, eşim diyorum bu tedavi gördüğü veya psikiyatri veya da evlilik terapilerine gittiğinde acaba onlar beni korumak için mi ayrılın diyor? Yoksa onu korumak için mi ya da ikimiz için mi?
Ha, size ayrılın diye önerdiler galiba.
İlle diyor bana böyle böyle doktorlar ayrılın diyor.
Onu anladım ben. Doğru mu anladım?
Evet.
Ayrılmamızı istiyorlar diyor ama ben ayrılmak istemiyorum.
Bakın.
Olay bu.
Bakın bir kere e, ben uzmanların ayrılın demesine tepki gösterenlerin en başındayım.
Teşekkür ederiz.
Evlenirken uzmana sormadınız. Şimdi bir kere dem- demez.
Ama zaten iyi bir uzman ayrılın der mi?
Ha şunu yapabilir bakın. E, ağır alkolizm, kumar, yani tüm aileyi etkileyecek, bekasını etkileyecek e, ciddi bir takım problemler vardır. O durumda gene ayrılın demez de tabii o yolu açar.
Yol gösterir.
Kibarlıkla açacaksınız onu tabii.
Yani şu var, şu var, bu var. Tercih senin gibi mi?
Çünkü bakın e, bizim meslek ciddi veballi meslektir. Ben bunu anlatamıyorum insanlara.
Peki size gelseler ne önerirdiniz?
Birincisi şunu önereceğim. Bakın anlatımlarınızdan aldığım kadarıyla psikiyatri tedaviniz sadece ilaç alma üzerine yürüyorsa eksik yürüyor. Ee, psikiyatri tedavinizle birlikte terapilerinizin, aile terapilerinizin paralel yürümesi lazım. Aile terapistinizin psikiyatristle bir iyi işbirliği içinde olması lazım. Ben burada bu anlatımlarda düzeltilebilecek bir evliliği neden gördüm onu da söyleyeyim. Yani boş yere düzeltip de demiyorum.
Ee, bir, kararlı bir adam var, istekli bir adam var. İki, e, karşısındaki eşi aslında hastalığı, rahatsızlığı sebebiyle bu eylemleri yapıyor. Ama bir yandan da özel günlerde, e, doğum günlerinde, evlilik yıl dönümlerinde ve dışarıya karşı aileyi iyi temsil ediyor. Yani aslında e, aileci bir hanımefendi var burada. O yüzden bu evliliğin hanımefendinin tedavisiyle birlikte terapisinin yalnız uzun süreçtir onu söyleyeyim birkaç yıldır eee, birlikte yürütüldüğü takdirde örnek olduğunuz aileniz evde de devam eder. Ben size bunu söyleyeyim.
Peki teşekkür ediyoruz.
Eee, şu yanlışı yapmayalım. Hüseyin'cim bir dakika Allah aşkına bir dakika. Bir hayat var burada. Beyefendi ısrarla terapiyle psikiyatriyi birlikte götürsün.
Evet ve uzmana mutlaka terapi ve e, psikoterapist ve psikiyatr ki bunu birlikte yapan uzmanlar da var.
Psikiyatri beraber. Tabii.
Lütfen onları bulun.
Beraber.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Dinliyoruz sizi.
Ee, ya benim eşimle aramda 2-3 ay öncesinde bir mesele geçti. Benim eşim beni e, aldatmak üzereyken ben yakaladım. Şöyle oldu. Ee, eşim benden gizli bir internet hesabı açıp e, onun e, oradan eski sevgilisine istek göndermiş. E, eski eski sevgilisinden hariç e, başka diğer kızlara da istek göndermiş, mesaj atmış. E, ben e,
Beyefendi coşmuş yani.
Aranıyor. Aranmış.
aynen aranıyor. Ondan sonra ama ben eşime öyle bir güveniyorum ki asla yapmaz diyorum. Ondan sonra e, bir gün rüyamda ben bunu gördüm. Rüyamda e, böyle bir internet hesabından aynı şekilde e, e, me- böyle birilerine istek gönderdiğini gördüm. Sabah kalktım bir baktım.